Babam nasıl biri?
İyi bir kızım. Senin baban çok iyi birisi kızım. Ama şimdi çok hasta. Seni görmek ona iyi gelecek.
Annem neden bana baban öldü dedi?
<clears throat> Baban anneni de seni de çok sevdi. Onların bu büyük sevdasının en yakın şahidi benim. Baban çok büyük, çok güçlü bir ailenin oğlu. Evliydi. Yani başka bir hayatı vardı. Düzenini bozamadı. Annenle seni babandan uzaklaştırdılar. O zamandan sonra zaten uzaktan uzağa ben ilgilenmeye başladım sizinle. Annen gittikten sonra da Suzan'a senin için düzenli para gönderdim. Arada bir geldim size baktım da ama işte son zamanlarda yani iş güç falan derken biraz ihmal ettim sizi. Ay böyle olacağını bilseydim.
Ben gerçekten anlamıyorum ya. Bunca zaman hiç arayıp sormamış, umrunda olmamışım. Şimdi neden istiyor beni? Ha? Babam korkan tekiymiş belli ki. Şimdi neden görmek istiyor?
Sen şok geçiriyorsun kızım. Bak neler gelmiş senin başına. Baban kurtardı seni son anda barlara, pavyonlara düşmekten. Beni gönderdi. Bir de böyle bak, bu açıdan bak meseleye. Baban senin ona en çok ihtiyacın olduğu sırada çekti seni yanına aldı. Kızım, ölmekte olan bir adamı kalbinde acıyla gönderme.
Onun vicdanını falan rahatlatacağımı düşünüyorsa çok bekler. Ne saçma insanlarsınız siz ya. Ha? Oraya giderim, yüzüne tükürür çıkarım. Sonra da Suzi'me dönerim. Kim bilir neler gelecek başına ya.
Sayın yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen inerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Uçuşumuzun iyi geçtiğini umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Ay çok güzel.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
İlk kez geliyorsun İstanbul'a değil mi?
<laughs> Ay yok artık daha neler. <laughs> Ben minimum ayda bir falan geliyorum buraya. Müzik çalışmalarım var benim. Müzisyenim. Bestelerim de var. İcra da ederim. Sesim de fena değildir.
Ne güzel. Bir ara dinleriz seni inşallah.
Netten bakacaksınız artık. İlişkimizin size şarkı söyleme noktasına geleceğini sanmam.
Tamam, tamam, korkma, uçak indi. Genelde uçaklar böyle iner, normal.
Biliyorum. Biliyorum. Allah Allah. <clears throat> Hiç de sandığınız gibi bir hayatımız yok bizim. Suzi o barda sadece şarkı söylüyor. Bana da teklifte bulundular ama ben daha erken buluyorum sahneye çıkmayı. Aramızdaki husumetin sebebi bu.
Anladım. Sen sahneye çıkmadığın için kapıda silahlı adamlar bekliyor değil mi?
Ya biliyorum tabii inanması güç. Ama müzik endüstrisi biraz vahşidir. Yani rekabet çok büyük. O yüzden oluyor bunlar zaten.
Anladım, anladım tabii.
Sizi sıkıyor muyum ben?
<clears throat> Yo yo, <clears throat> ben seni ilgiyle dinliyorum. Yani ben işte uyuyamadım dün gece yolda falan ondan. Sen devam et, ben dinliyorum seni.
Ben Birsen Hanım'dan çok uzun süre şan dersi aldım. Birsen Hanım çok ünlü bir pop yıldızıydı bir zamanlar. Hatırlar mısınız Birsen Türkü? Ha, o bizim mahallede oturuyor işte.
Türkü.
Bizim mahalle biraz bohemdir. Yani öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Hep böyle sanatçılar falan oturur.
Ya maşallah ne güzel. Hı.
Ay ben anlamadım ya, o kadar güvenlik güvenlik geçtik. Hani hala gelmedik mi?
Geldik tabii aslında da arazide biraz daha gideceğiz. Ünlü tam süt meraları, arazileri falan hep buralar işte.
Aa ben biliyorum o markayı. Aa böyle şey çayır gibi, böyle şey dağ gibi bir şey gibi kokuyor sütler.
Hah, işte o sütler babanın çiftliğinden, bu arazilerden geliyor. İşte az sonra bak mandıraların oradan geçeceğiz.
Evet. Anlıyorum. Hı hı. Benim hiç ilgimi çekmiyor böyle şeyler, neyse. Ben rica edeceğim. Ziyareti yapar yapmaz şoförünüz beni hemen geri bıraksın. Evde olmak istiyorum sabah kaçta olsa.
Bu konuyu istersen yarın konuşalım ha. Belki birkaç gün yeni ailenle görüşmek, tanışmak istersin.
Eminim onlar da beni dört gözle bekliyorlardır. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.